Bol çiçekli günlerden merhabalar. Mine çiçeği, diğer adıyla ağaç minesi olan bu bitkimiz çok kolay yetişir. Rengarenk çiçekleri açar, uzun süre çiçekli kalır. Bahçe ve balkonlarda rahatlıkla yetiştirebileceğiniz harika bir bitkidir arkadaşlar. Uzun süre çiçekli kalır. Çiçekleri renk değiştirir. Bu çiçeğimizin özelliği renk değiştirir arkadaşlar. Yaprak döken bir çalıdır bu. Meyveli bir bitkidir. Üzüme benzeyen meyveleri önceden yeşil, daha sonra gri ve maviye dönüşür. Boyu da bir bir buçuk metreye kadar uzayabilen bir bitkidir. İlkbaharın başından sonbaharın sonuna kadar çiçekli kalır. Çok sayıda küçük çiçeklerden oluşur ve bu şemsiye görüntüsünü alır arkadaşlar. Çiçekleri ilk başta sarı ve turuncu olur. Yaşlandıkça çiçeğimiz pembe, kırmızı, sarı o şekilde renk alır, beyaz olur. Organik madde zengin geçirgen topraklarda e, sağlıklı bir gelişim gösterir. Gölge ya da yarı gölge alanları severler. Çok güneşi sevmeyen bir bitkidir bu. Ilıman iklimleri sever. Aşırı soğuk yerlerde bu bitkinin içeriye alınması lazımdır. Çünkü donup kuruyabilir. Yaz boyunca bol sulama isteyen bir bitkidir. Kışın ise fazla su istemez. Çoğaltırken de arkadaşlar bu bitkiyi çelikten veya bu gördüğünüz gibi tohumlardan çoğaltırız. Tohumlarını ilkbaharın başında ekeriz. Fide şeklini aldığında da aralıklı bir şekilde ekeriz. Evet, gördüğünüz gibi görsel olarak harika, kokulu, kokulu bir bitkidir. Bahçenize veya balkonunuza çok yakışır. Harika, renk değiştiren, özel, böyle renk değiştirme özelliğine sahip bir çiçektir. Bugünlük de bu kadar. Bol çiçekli günlerden tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.